medyada yoksun da ne yapıyorsun mesela? Gündüz ne yapıyorsun evde? Anlat.
Beyarak işte belli bir sınır neyse ya. Onları sö- söylemeyeyim şimdi ya.
Yo yo mesela evde ne yapıyorsun mesela? Günün nasıl geçiyor senin?
Oğlum niye ip, ipucu veriyorsun şimdi? Boş ver ya.
Ne ipucu veriyorsun? Sanki oyun oynuyoruz burada, ipucu veriyorsun.
Ya baba kapat ya, sikerim şimdi baba. Beni tekrar sosyal medyaya bulaştırma ya. Sikerim amına koyayım sosyal medyasında şeyinde ya. Boş ver ya.
Instagram'ına ne oldu diyorlar.
Hepsi bilmiyorum, hepsi kapandı. Ceza aldı, bilmiyorum ne oldu.
Başka?
Ha?
Başka?
Baba beni niye çekiyorsun sen şimdi?
Tam burada söylemek...
Kendini çeksene.
Oğlum bu kadar insan seni bekliyor lan.
Ya neyi çekeceğim amına, odanın içinde beni çekiyorsun ya.
Tamam da bu kadar insan seni, senden basın açıklaması bekliyor.
Basın açıklaması neyini bekleyeceğim? Ne söyleyeyim be yarrak adamlara?
<laughs> Diyeceksin ki bundan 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 yani. Şundan bundan al.
Tamam ver bir dakika. Şu anda sekiz dokuz tane dosyadan e, mahkemem var. E, bir sürü mahkemem var. Tekrardan tutuklanma ihtimalim var. Sessiz kalma hakkımı kullanıyorum. Bu yüzden dolayı hiçbir yerde yokum. Ee, arkadaşlar ama Yasin gelmiş ziyaretime. Teşekkür ederim geldiği için. Ee, çok dediğim gibi sıkıntılı günler beni bekliyor. Allah beni kurtarır inşallah. Yardımcım olur. Şu anda beni yani ne bileyim böyle sıkıştırmış durumdalar. Yani başımda çok sorun var. Çok dert var yani. Ee, gülemiyorum, mutlu olamıyorum bu aralar. Nasıl açıklasam, Yasin geldi ziyarete. Yani nasıl anlatacağım bilmiyorum ki yani o kadar şey ki yani o kadar dosyalar var ki yani hep böyle suçsuz yere suçladılar. Ee, çok karışık ya yani anlatmakla olmaz yani. Yani şu anda o duyguda değilim yani. Allah yardımcım olsun, başka bir şey demiyorum.
Cuma'ya gidiyor musun?
Ha, Cuma'ya gidiyoruz ya. Baksana Cuma namazına gidiyoruz. Sakalları uzattık beyler. Bundan sonra her hafta Cuma namazı.
Yalancıyı sikseler sıra sana gelmez biliyorsun değil mi?
Yo oğlum işte Cuma namazına gidiyoruz bak.
Şimdi sakalı bıraktın, cuma namazı için mi sakalı bıraktın? <laughs> Ya bir şey söyle.
Oğlum.
Bunun kadar, bunun kadar yalancı, bunun kadar böyle oturduğu yerde yüz tane yalan atan yeri, adam yeryüzüne gelmemiş. Niye diyeceksin The King? Çünkü bu adam yalana doymaz be yarrak, doymaz yalana. Sabah, öğlen, akşam, ikindi, yatsı sakalı niçin bırakmış?
Oğlum ne?
Niçin bırakmış sakalı? Sakalı bir de sakalını siyaha boyamış. Sakalını siyaha boyamadın mı be yarrak? Doğru söyle.
Ya boyadım.
Sakalı siyah... <laughs> Sakala bak, sakalı siyah boyamış. Sakalı siyaha niye boyarsın? Ben onu anlamadım. Ben bu tipin <laughs> sakalı, bu sakalı siyah niye? Mustafa Topaloğlu'na benziyor.
Beyarak o değil de çok çok yakışıklı oldum beyarak.
<laughs> Ben Mustafa Topaloğlu'na benziyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim as.
Mustafa Topaloğlu'na benziyor oğlum.
Sana bir şey söyleyeyim, ben aslında hiç sesimi çıkarmazsam, böyle efendi adam gibi dursam çok be çok yakışıklı bir adamım gerçekten.